Caner. üç dakika duraklama var. Gökhan. Meireles. Caner. Nani. Serbest vuruş kullanacak Fenerbahçe. Bugün kaleci Volkan Demirel, Hakan Çinemre, Krasic, Holmen gibi oyuncular forma giymedi.
Mehmet Topal.
Mehmet Topuz yine aynı şekilde Topal'la birlikte kadroda yoktu zaten bu iki oyuncu da. Nani topun gerisinde, kaleye uzak bir mesafe. Bakalım direkt kaleye vuracak mı Portekizli Yıldız? Nani, Nani kaleyi düşündü, kaleci sektirdi ve top ağlarda. Orta noktayı gösteriyor maçın hakemi. üç iki. Bruno Alves golün sevincini yaşıyor. Nani orta yapmadı, kaleye vurdu. Şetkus belki de maçtaki ilk hatası bu. Ama o hata pahalıya mal oldu. Fenerbahçe öne geçiyor. üç iki. Portekizliler iş başında. Sergen Yalçın'ın takımı iki birlik üstünlüğü koruyamıyor. İşte gol. Nani sert vurdu. Şetkus sektirdi. Bruno Alves yakın mesafe ve gol. İki Portekizli golü yaratıyor. Bu serbest vuruşta ve devamında Fenerbahçe üç iki önde. Bruno Alves.
Bu arada bir son oyuncu değişikliği de geliyor Fenerbahçe'de. Hakan Çinemre oyuna dahil olacak Meireles'in yerine. Golün hemen ardından Hakan oyunda.
Artık son dakikanın içindeyiz maçta. Batuhan'ın iki golü Sivasspor'da. Buna karşılık Fenerbahçe'de Abdoulaye Ba, Uygar ve Bruno Alves'in golleri. Gollü bir akşam geride kalmak üzere. Son saniyeler mücadelede.
Faulü verdi Abdülkadir Bitigen. Nani özür diliyor. Taç ve son düdüğünü çalıyor karşılaşmanın hakemi.